Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf soru bankamızın yetmiş bir ve yetmiş ikinci sayfalarında bulunan trigonometri ünite testi on biri çözeceğiz. Birinci sorumuzda yukarıdaki eşitliklerden hangileri yanlıştır? Tan otuz altı kot altmış dörde eşit verilmiş. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin tanjantı diğerinin kotanjantıydı. Burada altmış dört ve otuz altı derecelik açılar verilmiş. Bakın bunların toplamları yüz derece yapar. doksan derece değil. Öyleyse bu yanlış olacak. ikiye baktığımızda cos yüz sekiz eksi sin on sekiz demiş. yüz sekiz derecelik açıyı doksan artı on sekiz biçiminde yazabiliriz. Şimdi burada kosinüsten bu doksan olduğu için sinüse dönüş yapacak. Sin on sekiz ve ikinci bölgede kosinüs negatif olduğundan eksi sin on sekiz doğru. Tan iki yüz kırk beş kot yirmi beş yazılır mı? Bir kere tandan kota döndüğü için isim değişikliği yapılması gerektiğini düşünmeliyiz. Bu nedenle iki yüz kırk beş derecelik açıyı iki yüz yetmiş eksi yirmi beş olarak yazabilirim. iki yüz yetmişten dolayı tan kota dönecek. Kot yirmi beş. Diğer taraftan iki yüz kırk beş üçüncü bölge ve üçte tanjantın işareti artı olduğundan artı kot yirmi beş doğru olacak. Dördüncü öncülümüzde sin iki yüz seksen dört eksi kos on dörttür demiş. Yine isim değişikliği yaptığına dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bu nedenle iki yüz seksen dördü iki yüz yetmiş artı on dört şeklinde yazıyorum. iki yüz yetmiş dolayısıyla sin kosa dönecek, kos on dört. Burada iki yüz seksen dört dördüncü bölge ve burada sinüsün işareti negatif. Bu yüzden eksi kos on dört yine doğru. Son öncülümüzde tan üç yüz dört eşittir eksi kot otuz dört demiş. Burada yine tan kota döndüğü için isim değişikliği olması bakımından tan iki yüz yetmiş artı otuz dört şeklinde yazıyorum. iki yüz yetmişten dolayı tan kota dönecek. Kot otuz dört, üç yüz dört dördüncü bölge ve burada tanjantın işareti negatif olduğu için eksi kot otuz dört de doğru. Verilenlerden yalnızca birinci öncül yanlış olduğu için de doğru cevap D şıkkı olmalı. İkinci soruda verilenlere göre A B C arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Yine hepsini aynı cinse çevirerek kolaylıkla sıralayabiliriz arkadaşlar. Sin yüz on, yüz seksene tamamlayan yetmiş derecelik açısında birbirine eşit. Dolayısıyla sin yüz on yerine sin yetmiş yazabilirim. Cos yüz kırkı da sin'e çevirmek için bu yüz kırkı doksan artı elli şeklinde yazalım. doksandan dolayı kosinüs sinüse dönecek. Sin elli. İkinci bölgede kos negatif olduğu için eksi sin elli olacak. Şimdi bu verilenlerden hepsi birinci bölgede. Birinci bölgede e, trigonometrik fonksiyonlarımız artı işaretine sahip. E, burada C'nin önünde eksi işareti de olduğu için C burada negatif değerlidir. E, bunlardan sadece C negatif değerli olduğu için en küçüğünün C olacağını söyleyebiliriz. Diğer taraftan sin seksen ve sin yetmiş. Arkadaşlar birinci bölgede büyük olan açının sinüsü daha büyüktür. Öyleyse A'nın B'den daha büyük olduğunu söyleyebilirim. O halde sıralamamız C küçüktür B, o da küçüktür A şeklinde olmalı. Üçüncü soruda işlemin sonucunun kaç olduğu sorulmuş. Sin yüz yirmi. Arkadaşlar sin yüz yirmiyi sin altmışa eşit olduğunu biliyoruz. Bunu pratik olarak artık sinüsler için yüz seksene tamamlayan açısının sinüsüyle aynı olduğunu söyleyerek bulabiliriz. Yani sin yüz yirmi demek sin altmış demekle aynıdır. Sin altmışın da kök üç bölü iki olduğunu biliyoruz. Çarpı diyelim. Tan iki yüz kırk. Bunun için de iki yüz kırkı yüz seksen artı altmış şeklinde yazalım. yüz seksen olduğu için yine tanjant olarak kalacak. Tan altmış diyeceğiz. Üçüncü bölgede işareti pozitif. Tan altmış kök üçe eşittir arkadaşlar. Çarpı kök üç bölü sin doksan, doksan derecelik açının sinüsü birdir. yüz seksen derecenin kosinüsü ise eksi bire eşit. İşlemimizi yapacak olursak üç bölü iki bölü iki, buradan birinci kesir aynen yazılıp ikincisi ters çevrilip çarpılırsa üç bölü iki çarpı bir bölü ikiden cevap üç bölü dört olarak bulunur. Doğru cevap bu yüzden A şıkkı olmalı. Dördüncü soruda A B yayının teta olduğu söylenmiş. Verilen birim çemberde A B C noktaları işaretlenmiş. Buna göre B C uzunluğunun kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar çemberde merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Öyleyse A B yayı teta ise bunu gören B O A açısı da yine teta olmalı. Diğer taraftan şuradaki A O C açısının doksan olduğunu biliyoruz. O B ve O C yarıçap olduğu için de birbirine eşit. B C uzunluğuna x diyelim ve B O C üçgeninde kosinüs teoremi uygulayalım sevgili arkadaşlar. Bu kosinüs teoremine göre x'in karesi eşittir birin karesi artı birin karesi eksi iki çarpı bir çarpı bir çarpı kosinüs, aradaki açımız doksan artı teta. Şimdi işlemleri düzenleyelim. X kare eşittir iki eksi iki çarpı, arkadaşlar doksandan dolayı fonksiyonun ismi sinüse dönüşecek. Sin teta diyeceğiz. İkinci bölgede kosinüs negatif olduğu için önüne eksi gelmeli. Bu yüzden eksi eksinin çarpımından artı olur. X kare iki artı iki sin teta'ya eşitse eşitliğin iki tarafının karekökünü aldığımda x dediğimiz uzunluk iki artı iki çarpı sin teta'nın karekökü kadar olmalı. iki artı iki sin teta C şıkkında var sevgili arkadaşlar.
Beşinci soruda A B C D kare verilen uzunluklara göre x'in A ve B cinsinden değeri sorulmuş. Şimdi burada e, x uzunluğuna ulaşmak istiyoruz. Tabii kareden kare olduğundan söz etmiş. Dolayısıyla alfanın hemen kırk beş derece olduğunu söyleyebiliriz. A C köşegen olduğu için karede köşegen açıortaydır. kırk beşe kırk beş olacak şekilde böler. Şimdi karenin bir kenarı B birim olarak verilmişti. B C'nin de yine B olması için L C uzunluğunun B eksi A'ya eşit olması lazım. Burada L K C üçgenine dikkat edersek doksanın karşısı B eksi A olduğuna göre kırk beşlerin karşısı B eksi A bölü kök iki kadar olmalı. Çünkü doksanın karşısı kırk beşin karşısının kök iki katıdır. B eksi A bölü kök ikiyi kök iki ile çarparsak B eksi A olur. Diğer taraftan köşegen uzunluğumuz yani A C uzunluğumuz bu karenin bir kenar uzunluğu olan B'nin kök iki katıdır. E, öyleyse x dediğimiz uzunluk B kök ikiden B eksi A bölü kök iki çıkarılarak bulunur. Toparlayacak olursak payda eşitleyelim burada. bir, bunu kök iki ile genişletiyorum. Kök iki ile B kök ikinin çarpımı iki B. Eksiyi paya dağıttığımızı unutmayalım. Eksi B artı A bölü ortak payda kök iki. Şimdi düzenleyecek olursak iki B'den bir B çıkarsa B artı A bölü kök iki. X dediğimiz uzunluk A artı B bölü kök iki şeklinde. Burada arkadaşlar şıklara dikkat edersek bunları sinli koslu bir şekilde tanımlamış. Biz de o zaman bunlara benzetmeye çalışalım. Öncelikle bunu ayıralım. Şöyle B bölü iki artı A bölü iki şeklinde yazalım. B bölü iki ve A bölü iki. A bölü kök iki paydalarında kök iki var. Şimdi B sayısı bölü kök iki. Bu nasıl tanımlanabilir? Ee, bunu kosinüslü bir şekilde ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar. Kosinüs ya da sinüslü veya tanjantlı, hani trigonometrik olarak ifade etmemiz gerekirse şu dik üçgene bakarsak arkadaşlar şunun tamamının B olduğunu da biliyorum. O zaman e, kırk beş derecelik açıyı veren kosinüs kırk beş ya da sinüs kırk beş değerlerini kullanabilirim. Çünkü kosinüs kırk beşin komşu bölü hipotenüsten yani B bölü B kök ikiden bir bölü kök iki olduğunu söyleyebilirim. O zaman bir bölü kök iki gördüğüm yere kos kırk beş ya da sin kırk beş değerlerini yazabilirim. Burada kırk beş dediğimiz şey alfa. Şu açıyı alfa olarak vermişti. O zaman kırk beşi de ortadan kaldıralım. Şıkların istediği gibi alfa olarak yazalım. Şimdi getirip yerine koyuyorum. Bakın burası b bölü kök iki idi. B çarpı bir bölü kök iki olduğu için bu bir bölü kök ikinin yerine kos alfa yazdım. Artı yine a çarpı bir bölü kök iki vardı. O bir bölü kök ikinin yerine de yine sin alfa değeri de yazabiliriz. Bunu tamamen şıklara benzetmek için bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. E, bu durumda x dediğimiz şey b kos alfa artı a sin alfa olarak yazılır. Doğru cevap bu yüzden B şıkkı olur.
Altıncı soruda Şevval şekil birdeki K L doğru parçasını iki eş parçaya ayırıp parçalardan biriyle A B C ikizkenar dik üçgenini ve diğer parçayla C D E F karesini oluşturarak şekil ikiyi elde etmiştir. A B B C'ye eşit ve B F C açısı alfa olduğuna göre kotanjant alfa kaçtır? Burada arkadaşlar A B C ikizkenar dik üçgen olarak verilmiş. Bu yüzden B açısı doksan olacak. A B ile B C birbirlerine eşit. C açısı kırk beş, A açısı kırk beş olmalı. Şimdi iki eş parçaya ayırarak A B C ve C D E F'yi oluşturduğu söylendiğinden A B C'nin çevresi C D E F'nin çevresine eşit olacak. Burada arkadaşlar sayısal herhangi bir veri olmadığı için kenarlara sayı vermek işlemleri kolaylaştırır. A gibi veya X gibi bilinmeyenlerle uğraşmak yerine sayı vermek daha mantıklı. Çünkü neticede kotanjant alfa sonuçta bir orandır. Oran olduğu için de X türünden ya da A türünden değer versek de aynı sonucu elde edeceğiz. Şimdi ben burada A B uzunluğuna dört, B C uzunluğuna dört dersem A C dört kök iki yapar. Böylelikle A B C üçgeninin çevre uzunluğu sekiz artı dört kök iki olur. Şimdi A B C'nin çevresi sekiz artı dört kök iki ise C D E F karesinin de çevresi sekiz artı dört kök ikidir. Karenin dört eş kenarı olduğuna göre bunu dörde bölersem karenin bir kenarını bulurum. sekiz bölü dörtten iki, dört kök iki bölü dörtten kök iki. Karenin bir kenarı iki artı kök iki oldu. Amacımız alfanın kotanjantını bulmak. Bunun için bir dik üçgen elde etmeye çalışalım arkadaşlar. C F'yi şöyle doğrusal bir şekilde uzatalım. Buna B noktasından bir dikme çizelim. O zaman bir dik üçgen elde etmiş oluruz. Bu dik kenarları bulursak da kotanjant alfayı hesaplarız. Bunun için de arkadaşlar B noktasından hipotenüse şöyle bir dikme çizersem eğer ikizkenar dik üçgenden bu dikme tabanı iki eşit parçaya böler. iki kök ikiye iki kök iki. Dolayısıyla bu yükseklikte iki kök iki. Şuradaki küçük ikizkenar dik üçgenden bu yüksekliğimiz iki kök iki olacağından burası da arkadaşlar iki kök iki yapar. Şimdi oluşturduğumuz şu üçgene bakarsak bu bir dik üçgendir. Dolayısıyla alfanın kotanjantını buradan kolaylıkla hesaplayabilirim. Kotanjant komşu dik kenar bölü hipotenüs. Şimdi komşu dik kenara bakarsak iki artı üç tane kök iki. Karşı dik kenara bakarsak o da iki kök iki. Pay ve payda arasında bir sadeleştirme yapalım. Payı kök iki parantezine alalım sevgili arkadaşlar. Kök iki artı üç kalacak bölü iki kök iki. Buradan birer tane kök ikiyi sadeleştirdiğimizde aradığımız cevap üç artı kök iki bölü iki olarak bulunur.
Yedinci soruda A B C D yamuğunda D C ile A B paralel. D C'nin iki katı A D'ye eşit. Şimdi D C'ye x dersem A D uzunluğu iki x olacak. Diğer taraftan A B uzunluğu D C ile B C'nin toplamına eşitmiş. Burada arkadaşlar C noktasından A D'ye bir paralel çizersek eğer o noktaya da bir E noktası demiş olalım. Şimdi A E C D dörtgeni bir paralel kenar olur. Paralel kenarında karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşit. iki x'e x olacak. A B uzunluğunun D C ile B C'nin toplamı kadar olduğu söylenmiş. Arkadaşlar A B uzunluğu burası. Bu D C uzunluğunun yani x'in ve B C'nin toplamına eşit. B C'ye y diyecek olursak x artı y oldu A B uzunluğu. E buradan E B uzunluğuyla C B uzunluğu eşit. Paralellikten A açısı alfa ise E açısı da alfadır. Şimdi C E B üçgenine bakarsak bu bir dik, bu bir ikizkenar üçgen ve ikizkenarda tabana çizilen dikme tabanı iki eşit parçaya ayırır. O zaman yüksekliği tabandan x'e x şeklinde bölmemiz lazım. Bizden istenen C B uzunluğunun yani y diye ifade ettiğimiz uzunluğun D C ve alfa türünden, x ve alfa türünden değeri. Şimdi şu üçgene bakarsam eğer e, alfalık açının kosinüsü sevgili arkadaşlar komşu bölü hipotenüsten x bölü y'yi vermekte. Biz C B uzunluğunu yani y'yi arıyoruz. O zaman y'yi yalnız bırakmak için oran orantı özelliğinden bu y ve kos alfayı yer değiştirelim. Buradan y eşittir x bölü kos alfa olacak. X dediğimiz uzunluk zaten D C uzunluğuydu. O halde cevabımız D C bölü kos alfa olmalı. Sekizinci soruda verilen ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar tanlı, kotlu, sekant ve kosekantlı bir ifade var. Buralarda mümkün mertebe e, sinli, koslu karşılıklar yazarak ilerleyelim. Ben burada kosinüs yerine C, sinüs yerine S harfini kullanarak yazacağım. İfade birazcık basit yazılsın diye. Kotanjant x kosinüs bölü sinüse eşit artı kosekant dediğimiz bir bölü sinüs artı bir var. Biri de arkadaşlar payda eşitlenmesi için sin bölü sin olarak yazıyorum. Bölü tanjant sin bölü kos, sekant bir bölü kos ve bir sayısı da kosinüs bölü kosinüs şeklinde yazılabilir. Şimdi paya bakarsak kos artı sin artı bir bölü sin oldu. Payda kısmı sin artı kos artı bir bölü kos, bunu ters çevirip çarparsak kos bölü sin artı kos artı bir. Burada dikkat ederseniz sin artı kos artı birler birbirini sadeleştirdiğinde kos bölü sin, bu da kotanjant x elde edilir. Doğru cevap bu nedenle C şıkkı olur.
Dokuzuncu soruda A'nın hangisine eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar tanlı, A'lı ifadeler var. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. Tan x eksi bir ile bir artı A'yı çarparsak tan x artı A çarpı tan x eksi bir eksi A eşittir. Diğer taraftan bir eksi A ile tan x artı biri çarpalım. Bu da tan x eksi A çarpı tan x artı bir eksi A olacak. Eşitliğin iki tarafından bir toparlama yapalım. Tan x'ler bakın iki taraftan sadeleşir. Eşitliğin iki tarafında birer tane eksi a var. Bunları da sadeleştirip şu eksi tan x'i sol tarafa atalım. Artı a tan x olarak geçer ve buradan iki tane a tanjant x olur. Bu eksi biri de sağ tarafa atalım. Artı bir olarak geçirelim. iki olur. E, amacımız a değerine ulaşmak. Bu nedenle her tarafı iki çarpı tan x'e bölelim. Eşitliğin iki tarafını bu iki tan x'e bölüyorum. Buradan iki tan x'leri sadeleştirdiğimde a kalacak. Diğer taraftan ikiler giderse bir bölü tan x kalır. E bir bölü tan x'in de kot x'e eşit olduğunu biliyoruz. Doğru cevap buradan B şıkkı olur. onuncu soruda A, B, C, D ve E'nin değerleri aşağıda verilmiştir. Bu değerlerden en küçüğünü Ela, en büyüğünü de Yağız seçmiştir. Buna göre Ela ve Yağız'ın seçtiği harfler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Ee, en küçüğünü Ela, e, Ela, en büyüğünü de Yağız alacak. Arkadaşlar kos, tan, kot, sin ve yine sin var. Hepsini sinli koslu ifadeleri sinüste, tan ve kotları da tanla toparlayacağım. Bu nedenle kos yüz kırkın yerine yüz kırkı doksan artı elli olarak yazarsam bu sin ellinin eksilisine eşittir. Kosinüs ikinci bölgede negatif olduğu için. Sin iki yüz yirmiyi yüz seksen artı kırk olarak düşünürsem bu sin kırka eşit. Ancak üçüncü bölgede negatif olduğu için işareti eksi ve bir de sin beşimiz var. Bir kere sin beş pozitif bir açı. E, sin kırk ve sin elli de pozitif ama önlerinde eksi olduğu için bunlar negatif açılar. Tan yüz otuza gelelim. Bunu yüz seksen eksi elli gibi düşünürsem bu tan elliye eşit ama ikinci bölgede negatif. O yüzden eksi tan elli. Kot üç yüz kırkı da yine tana benzetmek için onu da iki yüz yetmiş artı yetmiş biçiminde yazıyorum. O zaman bu tan yetmişe eşit olacak. Dördüncü bölgede negatif olduğu için de eksi tan yetmiş olur. Şimdi burada arkadaşlar en küçük ve en büyük değere şöyle ulaşabilirim. Bir kere verilenlerden dört tanesi negatif açı. Şunların bakın dördü negatif. Bir tek E açısı sin beş pozitiftir. E, o zaman tek pozitif kaldığına göre bunlardan en büyüğünün kesinlikle E olduğunu, dolayısıyla en büyüğü seçen Yağız'ın E'yi seçtiğini söyleyebiliriz. Yağız E'yi seçecek. Cevabı direkt olarak ikiye indirdik. Şimdi kalanlar arasından en küçüğünü belirleyelim.
E, kırk beş de, kırk beş derecelik açı tanjant ve kotanjant için çok kritik bir açıydı. Açı değeri kırk beşe geçtiğinde tanjant ve kotanjant değerleri birden büyük değerler. Yani daha doğrusu açı kırk beşe geçtiğinde tanjant birden büyük, kotanjant ise birden küçük değerler alır. Burada özellikle tanlara çevirdik kıyaslama kolay olsun diye. E, o zaman tan ellinin de tan yetmişin de birden çok daha büyük sayılar olduğunu, dolayısıyla önüne eksi geldiği için de e, çok eksi birden çok daha küçük bir sayı olduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle A ve D değerlerinin e, çok daha küçük bir değeri elde edilecek B ve C seçeneklerinde. Şimdi tan yetmiş mi tan elli mi daha büyük? Birinci bölgede dikkat ederseniz açı değeri büyüdükçe tanjant değeri de büyüyordu. E, öyleyse tanjant yetmiş daha büyük olmalı. E, önüne eksi işareti geldiğine göre eksi tan yetmiş çok daha küçük olmalı. O zaman bunlar arasından en küçük açının C olduğunu, dolayısıyla Ela'nın C'yi seçtiğini söyleyebiliriz. Buradan da doğru cevap D şıkkı olarak elde edilir. Arkadaşlar trigonometri ünite testlerimizin tamamının çözümünü yapmış olduk. Analitik geometri çözümleri videolarında görüşmek üzere.